Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA, yani <laughs> FIFA mı dedim arkadaşlar. FIFA'yı çok özleyeceğiz. Ama artık yeni oyunumuz E A F C yirmi dört. Arkadaşlar, yeni oyunumuzla karşınızdayım. Bu videoyu çok istediniz. Kaç gündür zaten yazıyorsunuz arkadaşlar yorumlarda falan da. Yeni video ne zaman gelecek falan diye. Arkadaşlar şöyle bir soru düştü. Biliyorsunuz benim telefonum maalesef birazcık eski. Ama e, onun ya bazı şeylerde sıkıntılar oluştu arkadaşlar. FIFA oynarken, yani FIFA vardı o zamanlar, daha o şey olduğu zaman, o sorun oluştuğu zaman. FIFA oynarken arkadaşlar telefon bir anda elimden kayıp düştü yere arkadaşlar. Ve o kadar çok kastı ki yani video çekemedim yani. Kendim bile bir şey yapamadım arkadaşlar. Bu yüzden şöyle küçük bir sıkıntı oldu. Ama mal yani iyi ki onu düzeltmişim. E şimdi karşınızda yeni videomla karşınızdayım arkadaşlar. E, oyunumuz App Store'a falan da çıktı arkadaşlar. E, bu yüzden her yerden yükleyebiliriz. Ben Huawei kullanıyorum. Telefonum yani Huawei. Hadi arkadaşlar, şimdi oyunumuzun ayrı, ayrıntılarına başlayalım. İlk önce arkadaşlar Santra bölümü var. Orayı tamamlamanız lazım. Ben Santra'yı tamamladım. O yüzden bende şu anda sadece üç tane var. üç tane ana etkinlik var. Arkadaşlar ee, bu Santra bölümü tamamladığınız zaman size X P'ler veriyor, veriyor ve bu sayede takımınız güçleniyor ve seviyeniz artıyor. Ee, görevler tamamladıkça da seviyeniz daha fazla artar. Ee, biz geçen sene, yani birkaç hafta önce falan e, FIFA Mobile'de arkadaşlar kurucular etkinliğinde önce oyuncular almıştık bildiğiniz üzere. Ve onlar arkadaşlar hemen takımınıza gelmiyor. Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden de panik oldum arkadaşlar. Panik olmanıza hiç gerek yok bu arada. Ee, birazcık ilerledikten sonra o size paketten veriyor bu arada. Onu da söylemiş olayım. Ee, onun dışında burada üç tane e, ana etkinliğimiz, etkinliğimiz var. Onlardan önce de mesela isminizi yazıyorsunuz, logonuzu yapıyorsunuz falan. Ee, ondan sonra arkadaşlar bakın burada F C Mobile, yani F C Mobile'a hoş geldin diyor. Burada UEFA Şampiyonlar Ligi var. Ee, ve burada da görev modu var arkadaşlar. Bunun bitmesine de son yirmi dakika falan kaldı. Ee, öncelikle size F C Mobile'ı e, yani F C Mobile'a hoş geldiniz anlatayım arkadaşlar. Özel hediyelerde seviye atladıkça arkadaşlar burada e, ücretsiz hediyeler veriliyor. Ben bunları aldım. Pek iyi oyuncular çıktığını söyleyemem. Ve sizlerle birlikte bu oyuncuyu, yani bu paketi açalım. onuncu seviyeye ulaştıktan sonra, yani onuncu seviyeye, onuncu levele ulaştıktan sonra açılabiliyormuş. F C Mobile'a hoş geldin paketi. Ee, bu sene videolarda açacağımız ilk paket. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar nasıl kasıyor görüyorsunuz. Yani o sorun tam olarak çözülmedi ama yetmiş dört oyuncu geldi. Bu da on ikinci seviyeye ulaştığımız zaman açılıyor. Ama ben bunu da zaten çok önemli değil. Neyse arkadaşlar, burada Santra bölümü var. Bu Santra bölümünde e, bedava bir e, tuş oluyor arkadaşlar. Santra diye bir tuş. Ona basıyorsunuz, etrafında oyuncular falan var. Ona basıyorsunuz ve size dört tane e, şey maç, görev maçı, dört tane de etkinlik, yani şey veriyor arkadaşlar. Ne denir ona? E, logo logo. Arma veriyor. E, onun dışında bu dört maçı tamamladığınız zaman günlük hedef olarak da paketlerimiz var ve bu paketlerimizi de açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu paketler ne geliyor. Önemli. Evet arkadaşlar, işte bu. Bu tuşa basıyorsunuz ve burada ücretsiz. Ücretsiz dediği yerden arkadaşlar ee, paketimizi açıyoruz. Ee, bu ee, ücretsiz dediği yerden paketimizi açtığımız zaman birazcık takalım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, dört tane maç geliyor ve jeton geliyor. beş bin jetoncuk. Neyse olsun arkadaşlar. Ve yeni mücadeleciler kısmı. Arkadaşlar burada da e, ödülleri açmak için tüm puzzle parçalarını topla diyor. Burada bir puzzle'ımız var gördüğünüz üzere. Üçgen şeklinde ve içinde e, F C Mobile'in e, ne denir ona arkadaşlar, logosu var. Bu logoyu e, açıyoruz ve bu logonun içinden büyük ihtimalle oyuncu falan verecek bize. E, onun dışında arkadaşlar e, burada bu, bu logoyu nasıl tamamlayabiliriz diye sorarsanız da o da şu şekilde olacak. E, burada maçlarımız var. Normal ve e, zor maç. Bunları tamamladığımız zaman bu ilerleme, ilerleme şeylerinden veriyor. Ve bunlar sayesinde de bu ödülü açmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. on tane falan puana ulaştığınız zaman açılıyor. Ve bunlar da bir iki haftada bir e, yenileniyor. Yeni takım. Evet. Arkadaşlar ee, bu Santra bölümündeki puanla alakalı büyük ihtimalle. Ee, orada puanları kazandığımız zaman arkadaşlar maçları yaptıkça falan e, bize şu puanlardan veriyor. Hmm, neydi o? Bir dakika. Nereden veriyordu lan onu? Ha, hoş geldin puanı, evet. Hoş geldin puanlarını veriyor arkadaşlar bizlere. Ee, ve biz bu puanlar sayesinde de buradaki ödülleri alıp ilerliyoruz. Ve iki tane kazandığımız zaman da bize bedava olarak seksen sekizlik sağ kanat ee, neydi o? Federico Chiesa geliyor. Bence güzel olmuş.
Şimdi sizlerle birlikte buradan bir tanesini açalım. Ben de yüz seksen puan vardı. yüz ellisini beş yüz tane cevherde kullandım arkadaşlar. Sıradaki ödülümüz de yetmiş ve doksan dört gen arası bir oyuncuymuş. Ee, ona da bakarız bir dahaki videomuzda inşallah. Ee, ve burada arkadaşlar yeni hedefler kısmı. Bu yeni hedefler kısmında da e, bu başlangıç noktası şeylerinden veriyor arkadaşlar bedava bir şekilde. Ve ben buradan yine ikinci ödülümü alıyorum. iki yüz elli beş tane puanım vardı. iki yüzünü yirmi bin jetonla kullandım. Buradan ilerledikçe daha güzel ödüller veriyor bu arada. En sonunda seksen iki seksen altılık oyuncu falan veriyor. seksen dört doksan ikilik oyuncular, yani oyunculardan falan veriyor yani. Bence de hafife almayın. Ee, bunu diyeyim. Arkadaşlar onun dışında Şampiyonlar Ligi etkinliğimiz. Ee, bu Şampiyonlar Ligi etkinliği arkadaşlar şu şekilde oluyor. Maçtan çekileceğim. Ben Barcelona'yı seçmiştim. Ama maçtan çekilince de bize Şampiyonlar Ligi fişi veriyor. Ben Galatasaray'la girdim oyuna ve e, kazandım Şampiyonlar Ligi'nde. Oo, olamaz. Arkadaşlar burada üç tane şey tamamla, tamamlamışız hakkımızı. Neyse olsun. Ee, burada takımları seçiyorsunuz. Gruplara dağıtıyorsunuz. Ee, işte geçen seneki Dünya Kupası etkinliğinin e, Şampiyonlar Ligi'ne çevrilmiş hali. Ancak burada arkadaşlar seçtiğiniz oy- oyuncunun kaptanı kendi elleriyle kupayı kaldırıyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir yani e, animasyon olmuş. Sırada görev modumuz etkinliğimiz var arkadaşlar. Ee, burada şampiyona görevi, F C Mobile'a hoş geldin görevi, P V P görevi, hafta sonu La Liga görevi arkadaşlar. İlk önce bu görevden şampiyona görevi arkadaşlar. Görev biletleri bunlara girebiliyoruz. Geçen senekinin aynısı büyük ihtimalle. Ben daha hiç oynamadım. Ve eğer kazanırsak iki bin jeton ve e, Eylül şampiyonu adında bir e, logo veriyor. Arkadaşlar zaten burada da internet şeyi görünüyor. Neyse. Eee lan yanlış yere girdik. Neyse arkadaşlar burası bu şekilde. Şimdi size yıldız biletini göstereyim. Ee, bu arada yıldız biletinde şöyle bir şey var. Sen gittin şey mi aldın demeyin. Ee, para basıp neydi o? Bu premium kısmı mı aldın demeyin arkadaşlar. Burayı oyun kendisi veriyor. Ve burada da kaç tane puan daha alırsak e, yıldız biletini yani yeni seviyeyi alabiliriz. O görünüyor arkadaşlar. O bu senenin en iyi ödül, yani en iyi şeylerinden biri diyebilirim. Ve eğer bu görevleri kazanırsak seksen sekizlik sol kanat Vinicius Junior verecekmiş arkadaşlar. Bu yıldız bileti de güzel işte. Ben de ilerlemeye başladım bunda. Ee, burada zaten günlük haberlerden, yani günlük şeylerden haberdar olmamız için. Ve cevher görevleri işte. Mağazaya gireceğiz birazdan. On, oradaki şeyleri de göstereceğim. Şimdi görevlerimize girelim arkadaşlar. Görevleri de anlatayım. Ee, burada arkadaşlar hmm, Nasıl denir ona? Arkadaşlar görev varmış. Ee, forma ayarları diyor. Bence bu olsun. Görev tamamlandı mı? Hmm, burada görevlerimiz var arkadaşlar. Bu görevlerde nasıl olacak onu da söyleyeyim. Ee, bu görevleri tamamladıkça yani bu nasıl, nasıl diyeyim, karşı atak falan olur. Onları yapıyorsunuz arkadaşlar. Oradan da ilerliyorsunuz bayağı bir. Ve sonucunda evet ödülümüzü aldık. Buradan arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz üzere ee, şey oyuncuların yüzleri de eklenmiş oyuna ve yani bunları daha sonra geleyim arkadaşlar. Görevi tamamlamak için yapmıştım. Ee, burada görevleri tamamlıyorsunuz. Ve bunlar da hani senelik U F A'ya başladığın alışma dönemi için yani görevlerden de az önce bizim tamamladığımız. Ve şimdi arkadaşlar sıradaki görevimiz haftalık görevler. Bu haftalık görevlerde işte görevler ustası diyor. beş tane görev adı ve veya beceri oyunu tamamla falan diyor arkadaşlar. Buradan oyuncular falan veriyor. Ee, bu da günlük hocam. Bunu e, şeylerden. Bunlar da işte bir karşı atak veya teke tek maçı kazan diyor. Burada günlük görevlerimiz var arkadaşlar. Teke tek de günlük maç yap. Teke tek ateşi altı tane maç yapınca altı tane günlük puan veriyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok iyi olmuş. Ve bu ödüllerden niye bu kadar önemli diye sorarsanız X P veriyor ve bu X P'ler çok önemli arkadaşlar bu sene. E, liglerde lig kullanıcı logosu falan diyor arkadaşlar. Lige katıl diyor. Ligleri biz kendi ligimizi kuracağız inşallah. E, ondan sonra arkadaşlar P V P bunlar aylık bilet falan veriyor. Az önce gördüğümüz görevlerden. Ee, burada arkadaşlar oyuncu antrenmanı falan diyor. İyi gidişat diye bir görev arkadaşlar. Burada yirmi iki tane görev tamamlıyoruz ve sonunda on bin cevher ve Gilla F C'nin şeyinden verecekmiş. Formasını verecekmiş. Turnuvalara git falan diyor arkadaşlar. Burada da karşı atağa git. Buradaki görevlerimizde altmış dokuz tane görev, on bin tane cevher verecek ve divar çıkar mısın artık? Ha. Şimdi arkadaşlar burayı da tamamladık. Ee, şimdi sizlerle birlikte pazara girelim. Pazara geçen sene olmayan oyuncular gelmiş ve e, geçen sene olup da bu sene olmayan oyuncular da gelmiş arkadaşlar. Mesela kim? Onlardan biri arkadaşlar. Tabii ki de Sneijder. Wesley Sneijder arkadaşlar artık gelmiş. Şöyle Wesley'in Wesley'ni yazalım arkadaşlar. Çıkarsa artık bakarız. Bakarız. Bakarız ne lan? Arkadaşlar gördüğünüz üzere Sneijder beş milyon, benim dört buçuk milyon falan var ortalama. Neyse. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte pazarın alayı zaten hep aynı. Hiçbir şey değişmemiş diyebilirim. Ve mağaza arkadaşlar. Buradaki teklifleri görüyorsunuz. Sizlerle birlikte iki tane paket açalım. İki tane paket açabiliyoruz galiba. Evet, iki tane paket açabiliyoruz. İki tane paket açalım. Bakalım ne geliyor.
Hadi. Oo, yola gittik arkadaşlar. Uruguay, Medeo, Paris Saint Germain, seksen beşlik Ugarte. Şans seviyemize bakın arkadaşlar. Bu arada videoda çıktı. Ben hiçbir paketten neredeyse hiçbir şey çıkmamıştı iyi oyunculardan. Neyse, sınırlı teklifler zaten paralı ödüller. Yıldız biletini arkadaşlar bu e, puanlardan veriyoruz. E, neymiş bilet puanı arkadaşlar. Bunlardan vererek daha hızlı ilerleyebiliriz. Kurucular diyor. Geçen sene kurucular etkinliğinden e, ödüllerimiz bunlar da. F C Mobile'e hoş geldin. Ücretsiz paketlerimiz de var arkadaşlar burada. Bu ücretsiz paketimizi açalım. Zaten en fazla seksen beş oyuncu geliyor biliyormuş. Bir şey geleceğini sanmıyorum. Ücretsiz paket altmış dörtlük Santrafor geldi. Yani çok da iyi bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Buradakiler de işte FIFA Points ödüller. Şampiyonlar Ligi arkadaşlar, ben burada e, Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştım. Oradan gelen bir para var. E, oradan paket açmıştım. Ondan, onlar da güzel. Division Rivals'da ödül veriyor işte arkadaşlar. Buradan da bu şekilde paket açıyoruz. E, ve son olarak F C yani F C Points ve cevherler ödülleri arkadaşlar. bin altı yüz lira bir tanesi neredeyse. Gerçekten fazla. Görevlerimizde bir tane daha tamamlanmış arkadaşlar. Onu da hemen alalım. Bunlar kaçarsa çok üzülürsünüz bu arada, söyleyeyim yani. Ödüller kaçmasın asla. İşimize yarıyor diyebilirim yani. Ee, şimdi ise arkadaşlar kulüp kısmına geliyoruz. Tüm oyunu vallahi detaylıca anlattım. Ee, siz de bir like'ınızı alırım, bir aboneliğinizi alırım arkadaşlar. Takımın kısmı bu şekilde değişmiş. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Geldiğiniz zaman oyuncu değiştirme yeri var. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde oyuncunun üzerine tıkladığınız zaman da değiştir, bilgiler, antrenman, derece yükselt. Bunlar geliyor. Yedekler kısmı yanlarda veya bu tarafta yok arkadaşlar. Alt kısmına, bu alt kısmına bakın. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar, kendisi geliyor. Bu artıya tıkladığınızda da oyunculara ekleyebiliyorsunuz. Otomatik kur, yedekler kısmına buradan da gelebiliyorsunuz. Takım düzenlemeye de bu şekilde gelebiliyorsunuz. Arkadaşlar takım bu şekilde daha şey görünüyor, güzel görünüyor falan işte. Ben seksen kaç gelmişim lan? seksen dört genim arkadaşlar. Ee, bu şekilde on dokuz milyon falan, e, on sekiz buçuk milyon takım değerimde var. Bu, bu arkadaş bayağı iyi. Grealish'i pek sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Bu çok iyi. Gerrard çok iyi. Bu kadar arkadaşlar. Diğerleri zaten hep çöp diyebilirim benim için. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sırada son olarak e, F C Mobile, Mobile'ın ilk bölümünde son anlatacağım yer Division Rivals bölümü.
Karşı atak, teke tek teknik direktör modu ve arkadaşlara karşı oyna e, kısımları var. Ödüllerden de mağazada bakabilirsiniz. Buradan al, ödüllerinizi alabilirsiniz. E, canlı etkinlikler kısmında işte burada F C Mobile, e, görev modu ve santra kısmı. Yani geçen sene alt kısımda bulunan bir parçayı buraya getirmişler. Çok bir şey değişmemiş. E, turnuvalar kısmında da sadece Şampiyonlar Ligi var bu, e, bu seferlik. E, ve arkadaşlar e, bugünkü videom bu kadardı. Sevdiyseniz abone olup like atabilirsiniz. E, bu şekilde yeni bölümlerimizde daha hızlı gelebilir arkadaşlar. Eğer bir sorun olmazsa ve iyi bir like sayısına ulaşırsak on beş like diye sınır koyuyorum arkadaşlar. on beş like'da yeni bölüm daha, daha çok hızlanacak inşallah. Ve bugünün videosu bitiyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.